Adana'da depremden etkilenen orta hasarlı binaların ne olacağına dair belirsizlik sürüyor. Depremden önce fiyatı 10 milyon liraya kadar çıkan göl manzaralı orta hasarlı dairelerin bulunduğu bulvarsa adeta ıssız bir şehri andırıyor. Kahramanmaraş merkezli 6 Şubat günü yaşanan depremlerde 11 şehir ağır hasar aldı. On binlerce insanın hayatını kaybettiği depremlerde Adana'da da 11 bina yıkıldı. Yıkılan binaların tamamı ise Merkez Çukurova ilçesinde oldu. Deprem öncesi fiyatları 10 milyon liraya kadar çıkan göl manzaralı iki apartmanda Merkez Çukurova ilçesine bağlı Güzelyalı mahallesinde yıkıldı. Bu yıkımlarda yüzlerce insan hayatını kaybetti. Çok sayıda bina da orta ve ağır hasar aldı. Depremde orta ve ağır hasar alan birçok binanın bulunduğu göl manzaralı Süleyman Demirel Bulvarı ise adeta ıssız bir kenti andırmaya başladı. Bulvar üzerinde bulunan bazı ağır hasarlı binalarda yıkım başlarken depremin üzerinden 6 ay geçmesine rağmen orta hasarlı binaların belirsizliği sürüyor.